Rusya Moskova'da düzenlenen Büyükler Avrupa Şampiyonası'nda 3. gününde altın madalya aldım. 67 kilogramda mücadele verip gerçekten benim için muazzam bir yarışmaydı. Unutulmaz bir yarışmaydı. Yani mutluluğumu kelimelere dökemiyorum. Bu süreçte kamp antrenörlerime, kamp arkadaşlarıma ve Sayın Cumhurbaşkanımıza, Sayın Belediye Başkanımız Mansur Yavaş Bey ve Federasyon Başkanımız Tamer Taşpınar'a desteklerini esirgemedikleri için, her zaman ellerini sırtımızda hissettiğimiz için, bize her daim destek verip güvendikleri için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bu yarışmada olimpiyatlara, 2021 olimpiyatlarına kota almayı hedefliyorduk. İnşallah kotayı aldığımızı düşünüyoruz. Şu an belli değil, açıklanmasını bekliyoruz. Ama eğer kotayı aldıysak, bugün burada ülkemi nasıl temsil ettiysem, olimpiyatlarda da aynı şekilde temsil etmek için varımı yoğumu ortaya koyacağım.